onuncu Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa on altı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa on altı listeleyelim. Aşağıdaki harfleri mahreç bölgelerine göre listeleyiniz. Cevap, bu etkinliği siz yapabilirsiniz. Uygulayalım. Aşağıdaki harflerin mahreçlerini çıkarmaya çalışınız. Cevap, bu etkinliği siz yapabilirsiniz. Uygulayalım. Harflerin telaffuzunu dinleyiniz. Sonra her bir harfi, öğretmeninizin rehberliğinde, mahreçlerine ve harekelerine uygun olarak okuyunuz. Kırmızı renkli harflerin mahreçlerine özellikle dikkat ediniz. Cevap, bu etkinliği siz yapabilirsiniz. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa on altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.